Ee, yeşil fasulye pişiriyoruz.
Zeytinyağlı.
Bir tane kuru soğan, biraz da göz kararı sıvı yağ.
Üç diş de sarımsak.
Üç diş de sarımsak. Ocağın üstüne koyduk. Bunlar şimdi kavrulacak. İki adet de domatesimizi doğruyoruz, hazırlıyoruz. Fasulyemize koymak için. Kabuklarını soyduk. Kavuruyoruz soğanla, soğanları kavuruyoruz. Sarımsakları doğradık değil mi?
Hı hı. İki, üç diş.
Üç diş sarımsak doğradık içine. Bunları kavuruyoruz. Yeşil fasulye yemeği. Etli değil, bu zeytinyağlı fasulye yemeği yapıyoruz. Düdüklü de yapıyoruz. on beş dakikada pişecek değil mi?
Hı hı.
Hazırlıyoruz böyle. Sonra on beş dakika pişireceğiz. Hazırladığımız domatesi de içine koyacağız.
Biraz soğanlar kavrulduktan sonra.
Evet, soğanları kavuruyoruz. Ondan sonra koyacağız içine. Soğanımız kavruldu. Şimdi domatesleri koyuyoruz. Bunlarla birlikte, soğanla birlikte
Domatesler biraz eriyene kadar işte.
heh, sen söylüyorsun. Beraber yapıyoruz ablamla beraber.
Biraz da tuz katacağım.
Evet, biraz da tuz koyacakmışız. Domateslerimiz eriyene kadar.
Ondan sonra da fasulyeyi koyacağım.
Buna neden salça koymuyoruz?
Salça koydum güzel olmuyor.
Salça koymuyoruz. Sadece domatesle pişiriyoruz.
Ha, iki tane büyük bir Ha, yarım kilo.
Bu fasulye yarım kilo var değil mi?
Yarım kilodan biraz fazla.
Fasulyelerimizi de hazırladık, kırdık, yıkadık. Hazır bekliyor. Domatesimiz kavrulana kadar, domatesimiz ezilene kadar yapıyoruz.
Biraz altını boşaltayım.
Bunu düdüklüde pişirmemizin sebebi kış fasulyesi olduğu için geç pişiyor.
Geç
Onun için düdüklüde on beş dakika pişireceğiz değil mi?
on beş yirmi dakika.
Evet.
Kaç dakika.
Şimdi fasulyelerimizi
atıyoruz. Biraz kavuracağız.
Kaç dakika kavursun, kavuruyoruz?
beş dakika fazla değil.
Evet, beş dakika kavuruyormuşuz.
Ha. Aslında hepsi birden çiğ koyuluyor da. Bak epey oldu kız.
Altını açıyoruz.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde Kavruluyor.
kavuruyoruz.
Oluyor. Değişik şeylerle konuşacağım kız. <laughs>
Halen kavruluyor.
Biraz kavursun, sıcak su koyacağım.
Ondan sonra sıcak suyunu mesela ne kadar mesela bardağı ölçü ver.
Az koyacağım az. Çok. Yani bir, bir su bardağıyla koyarım.
Evet, bir su bardağı sıcak su koyacağız içine. Bu dediğimiz gibi yaparsanız çok lezzetli fasulye yemeği yiyebilirsiniz.
Onu. Evet.
Ama bu zeytinyağlı oluyor. Soğuk yeniliyor. Zeytinyağlılar neden sıcak yenilmez?
Zeytinyağlı olduğu için.
E, zeytinyağlı olduğu için sıcak yenilmiyor.
Et koymuyoruz ya.
Bu soğuyor. Soğuduktan sonra tabağı ısıtmadan koyup yiyoruz.
Hı hı. <laughs>
Yemek yapmada biz çok iddialıyız. İki kız kardeş, abla kız kardeş. O da çok güzel yemekler yapar, ben de çok güzel.
Ben de.
Yani biz kendimiz de biliyoruz güzel pişirdiğimizi ama başkaları da söylüyor. Çok güzel yemeklerimiz var. Daha sonra sık sık yemeklerimizi göreceksiniz.
Evet. Dur bakayım kavurmak kadar rengi değişene kadar kavuracağız ama şimdi video <laughs> çektiğimiz için böyle yapıyoruz.
Bir dakika, şöyle. Olsun, yine de kavralım. Biz kendimiz nasıl pişiriyorsak öyle pişirelim. Arkadaşlar da bizi görsün.
Evet. Şimdi kapağı. Koyabilirsiniz.
Bir dakika söyle.
Salça koymak isterseniz koyabilirsiniz ama ben zeytinyağlıya salçayı yakıştırmıyorum. Tamam mı? Şimdi suyunu koyayım.
Suyun hadi.
Heh. Bir bardak suyunu koydum. Tuzunu atmayayım. Tuzunu sonra da atabilirim. Ha.
Ama domatese su, tuz attın.
Ettim hatta o az.
Az atmışız.
Aha.
O, onun bir zararı olmaz.
Yok.
Ama yeşil, yani fasulyeye çok tuz atılırsa e, bir de geç pişer herhalde.
Tuz yakışmıyor. Yakışmıyor. Yakışma yakışmıyor.
E, onun için tuzunu atmadık. Sonra tuzunu bir ara açacağız. At.
Kaynatacağım. Bununla birlikte arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Büyük. Biraz su bardağından büyük. Bundan bir su koydum. Kaynar su. Kaynasın. on beş dakika pişireceğim. Ha, şey, düdüklünün havası çıkana kadar.
Bir dakika söyle.
Düdüğünü kapattım. Şimdi on beş dakikaya bakacağım. Altını da biraz kıstım. on beş dakika, on beş veya yirmi dakika.
Şimdi bir de karnabahar pişiriyoruz.
Heh.
Aynı anda.
Nasıl?
Küçücük bir karnabahar. Kıymayı koyduk yağın içine. Bir başta soğan.
Soğanıyla kıymasını bir kavuruyoruz.
Son ya. Ancak soğanla beraber ancak kavrulur.
Evet, kıymamızın don olduğu için ikisini birlikte koyduk ama soğanları kavrulurken kıymamız da açılacak.
Evet.
Yoksa normalde ilk önce soğanı kavuruyoruz, sonra kıymayı koyup onu da kavurduktan sonra salçamızı koyuyoruz. Ama don olduğu için öyle yaptık.
Evet.
Kıymamız az kaldı açılmasına.
Birlikte soğanla kavruldu işte. Hem o kavruldu hem de soğan kavruldu.
Karnabaharımız çok küçük olduğu için arkadaşlar böyle kıymasını da az koyduk.
Az yaptı. Gene şey var. Kıymamız kavruldu de.
Şimdi kıvam, kıymamız açıldı.
Hem de kavruldu. Şimdi salça koyacağım. Hem biber salçası hem de şey koyacağım.
Domates salçası.
Bir, bir kaşık da değil. Ben bunu silmiştim. Neyse ya.
Biraz da biber salçası koyacağız.
Heh.
Yani bir kaşık biber salçası.
Hepsi yok, hepsi bir kaşık.
Ha, o zaman yarım yarım koyduk.
He.
Çünkü karnabaharımız yarım kilo. Salçayı iyice kavurun. Salça kavrulmazsa güzel olmuyor. İyice kavurmamız lazım. Salçamız iyice kavruluyor. Bu karnabaharımızın içi.
Şey.
Karnabaharımızı koyuyoruz.
Heh. Şimdi bu yavaş yavaş kavrulacak. Kapağını da kapatalım. Ha, karıştırmıyor.
Karıştırıyoruz değil mi? Karıştırmıyoruz.
Hı hı. Bunu azıcık kısık, kısık, ha, kısık ateşte kavruluyor.
Karıştırmıyoruz ama kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte iyice kavruluyor.
Hı hı.
Böyle yapın.
Şimdi öyle yapayım. Ondan sonra azar azar da su koyacağım.
He. Sonra pişmeye başlayınca azar azar su koyacağız.
Kaynar su.
Yani kaynar su. Kaç kere koyacağız?
Yani şeyine göre, su ayarına göre.
He.
Yani yemeğin su.
Yemeğin ayarına göre, suyuna göre, kıvamına göre kendimiz biz azar azar koyarak pişiriyoruz.
He. Zaten karnabahar çabuk pişiyor.
He, karnabahar çabuk pişiyor.
Şimdi
Şimdi e, düdüklümüzde yemeğimiz pişti ama açtık ağzını. E, biraz şimdi tuzunu ayarlamamız lazım. Tuz koyuyoruz içine.
çok çıkartmıyor. Ha.
Evet, normal bir tuz atıyoruz.
Ha.
Ondan birlikte kaynayacak.
Azıcık kaynayacak, kapat.
Yani tuzuyla yemek birbirine
Özleşecek.
Özleşecek ya, ondan sonra da pişmiş olacak.
Pişti.
Daha kapağını, düdüklüyü kapatmıyoruz. Pişti. Yani zeytinyağlı fasulyemiz bu kıvamda.
Pişti.
Sulu, sulu olmayacak.
Evet.
Normal bir.
Evet.
Burada da karnabaharımızı pişiriyoruz.
Aha.
Ağzını kapattık. Şimdi açtık.
Buna az su koyacağım.
Ne?
Sıcak su koyacağım. Kavrulsun.
Şimdi biraz bunu böyle kavurduk ama biraz şimdi
Şeyi kapatabilirsin Gülhan.
neyi?
Bunu. Fasulyeyi tamam oldu bu.
He, fasulyemiz pişti artık. Kapatıyoruz altını.
<clears throat> Pişti ve çok güzel oldu.
Fasulyemiz pişti. Kıvamı da çok güzel oldu.
Evet. Elimize sağlık, afiyet olsun. <laughs>
He, elimize sağlık.
Afiyet olsun. Biraz yani yarım çay bardağı su koydum. Bu da şimdi kavrulacak.
Hı, karnabahara da ellemeden pişiriyoruz.
Bu çok. Evet.
Yeşil fasulyemiz piş, pişmiştir. Yemeğe hazırdır. Kıvam bu vaziyette olacak. Tenceremizi de boşalttık.
Hı hı.
Herkese afiyet olsun. Böyle bizim yaptığımız gibi yaparsanız çok güzel olur.
Çok güzel olur. Evet.
Şimdi karnabaharımız da yarım saatte
Yarım kısık ateşte yarım saatte pişer. Hiç karıştırmadan.
hiç karıştırmayacaksınız.
Ha, rengi dönene kadar. Ondan sonra da karıştırabiliriz tuzunu atmak için.
Tamam, afiyet olsun.
Tamam.